Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eylül. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber slime oynayacağız arkadaşlar. Bir dakika kamerayı ayarlayayım. Evet. Slime oynayacağız. Böyle slime oynayacağız. Ve size bu slime'ı hangi malzemelerden yaptım onu göstereceğim. Slime yapımını göstereceğim. Belki bu videoda slime da yapabiliriz, bilmiyorum. İlk defa yüzümü gösteriyorum. Normalde kanalda gacha videoları çekiyordum. Ama şimdi kendimle video çekmeye karar verdim. Arkadaşlar. O yüzden şimdi yüzümü gösterip video çekeceğim. Evet, ilk videom slime ile alakalı. Ve arkadaşlar bu slime'ımın ismi Çikolata Slime. Bilerek rengini kahverengi yaptım. Ama bu videoda isterseniz yorumlara yazın. Slime'ımın rengini değiştirebilirim sizlerle beraber. Hatta yorumda istediğiniz rengi de yazın. En çok hangi renk geldiyse o rengi yaparım arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi açılışını göstereceğim. Slime'ın her şeyini size göstereceğim. İlk önce açılışı. Baloncuk da yapacağım arkadaşlar. İlk önce açılışını göstereceğim. Ben biraz oynamam lazım. Heh, evet. Şimdi açılışını göstereceğim. Şöyle birazcık açalım. Açılışını gösteriyorum arkadaşlar. Hazır mıyız? Pam pam pam. Arkadaşlar bakar mısınız? Uy, şimdi böyle yapıyorum ve sesi. Hazır mısınız? Dinleyin bakın. Çok güzel değil mi? Sesi zaten beni içinden alıp götürüyor. <laughs> Slime'ın en sevdiğim kısımlarından biri sesi. İkinci kısımda kıvamı. Rengini pek sevmem yani. Rengini pek umursamam. Rengini yani kıvamını ve sesini çok umursamam. Şimdi sizle beraber baloncuk yapacağız. Baloncukları çok sevdiğinizi biliyorum. Bazıları sevmeyebilir ama çoğunluk seviyor. Uy. Arkadaşlar bakar mısınız? Size göstermek istiyorum şu anda, bakın. Masamda bir slime'cık var. <laughs> Bakın şimdi sesini de duyun. Sesi muazzam. Şimdi de size baloncuk yapacağım arkadaşlar. Baloncuk yapmam için slime'ımı açmam lazım. İyice hamur. Ben slime'ı hamur gibi düşünüyorum arkadaşlar. Hatta oklavayla açacağım. <laughs> Hamur gibi arkadaşlar, bakar mısınız? Hamur gibi açtık. Görüntüsünü merak ettim. Hamurcuk. Gördüğünüz üzere görüntüsü bu arkadaşlar. Şimdi baloncuk yapacağım. Hazır mıyız? Hazır mıyız dostlar? Evet. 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 Hop. Aa, bakar mısınız arkadaşlar? Masadan akacak. Akıyor, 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 akıyor. Aa! Heh, tamam. Şimdi size Allah masaya yapıştı kenarına. <laughs> Şimdi size sesini duydurmak istiyorum. Çok güzel değil mi? Bir de şu özelliği var bakın. Yani şu ses var. Şöyle koyup hamurcuk gibi yapıyoruz. Mayalanmış hamur gibi. Sonra çok güzel arkadaşlar. Bu videoda slime yapacağız. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi söyleyeyim. Pembe neon sim. <laughs> Çok güzel. Boraks. Arkadaşlar durduk.
Niye bağırıyorsun kız şeyler?
Evet arkadaşlar, şimdi de birazcık daha slime oynayacağım ve malzemelerim hazır burada, bakın böyle. Allah. Burada hazır malzemelerim. Birazcık daha slime oynadıktan sonra slime yapacağım. Bunun rengini yorumlara yazın. Arkadaşlar bir tane daha video çekeceğim ve sırf slime yapacağım. Rengini yazın. Hangi renk istiyorsanız öyle yapacağım. Bu videomda slime'ımı tabii ki de kırmızı renk yapacağım. Yani bordo. Bakın sesi. Çok güzel. Çok güzel açılıyor bu arada. İsmi de çikolata. <laughs> En sevdiğim şey çikolata olduğu için atıştırmalık. Çikolata slime diyorum buna. Bilerek rengini kahverengi. Şimdi akacak, izleyin. Yere kadar akacak. Of balon. Ses.
Yine hamurcuk yapıp şöyle. Bu sefer benim elimde yapacağım ki görün. Ama masada yapınca daha güzel oluyor. Hazır mıyız? Yapacağım. Görmeniz için. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Görüyor musunuz? Evet. Şimdi arkadaşlar kısmı. Hazır mıyız? Ay. Aksın yere dağlar taşlar, dağlar taşlar. Nasıl ne kadar çok uzuyor. Ayağa kalktım şu anda. Oh my gosh. Hiç patlamadan, yırtılmadan arkadaşlar şöyle bakın sesi. Ve krem de koyduğum için elime hiç yapışmıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Tertemiz. Arkadaşlar maalesef bu videomda slime yapamayacağım ama eğer like atarsanız, yorumlara slime yap derseniz ve ayrıca da hangi renk slime yapacağımı söylerseniz bir dahaki videomda belki bugün çekerim onu da, şu an akşam ama bir daha eğer hemen yorum gönderirseniz çekerim arkadaşlar. Ay yaparım arkadaşlar. Malzemeleri de gördünüz zaten. Ama belki tıraş köpüğü de katarız. Şampuan da katarız. Duş jeli de katarız. Sıvı sabun da katarız. Oh katarız da katarız. Şampuan da katarız. Krem de katarız. Su da katarız. Bunu da benim suyum. Böyle saçıma sıkıyorum ben. Ve saçımı taramak için yardımcı olursunuz. Su da katarız. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadarlık olsun bence. Slime yeterince oynadık. Bir dahaki videomuzda da slime yapacağım. Tabii siz isterseniz. Eğer çok malzemeli olsun diyorsanız çok malzemeli yapacağım. Yani clear olsun diyorsanız sadece bu malzeme bir de pardon sadece bu malzemeyle yapacağım. Belki bundan da küçük bir tane atarım şöyle. Küçük bir tane slime'cık atarım içine. Eğer clear olsun diyorsanız tıraş köpüğü katmayacağım. Ama eğer yani bol malzemeli tıraş köpüklü falan olsun diyorsanız, pofuduk olsun diyorsanız tıraş köpüğü katacağım arkadaşlar. Oh my gosh. Fuck me, S A, fuck me, fuck me, fuck me, fuck me, fuck me.
Ama maalesef slime yapacağımızda pembe renk kullanamayacağım. Çünkü pembe rengim yok arkadaşlar. Sadece kırmızı, sarı, mavi, siyah, kahverengi öyle renklerim var. O zaman bugünkü videomuz bu kadarlık olsun arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Belki güzel bir yeni slime de başka video olur. Görüşürüz.